Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kaç tane 42 idi değil mi?
Hı hı.
Burada gördüğünüz 42 adet görevi yapacağız. Tek videoda kutularına da açacağız arkadaşlar. Hadi Ali hazır ver.
Ha biriktireceğiz mi?
Hadi hazır ver. Önce Griffin görevlerini yapacağız. 8 maç kazan ve hasar ver. 160 bin. Ali keşke Edgar olsaydı. Ben alttan gideceğim. Canım öyle istiyor. Arkadaşlar maç bitsin öyle geliyoruz biz. Durdurmam lazım. Evet arkadaşlar. Maç bitti. Bakalım ne kadar ilerlemişiz. 14 bin hasar vermişiz. Güzel. Öbür maç bitsin geliyoruz. Arkadaşlar durum böyle. Hasar ver 24 bin. Öncekine göre güzel. Arkadaşlar şu maç kazan görevini bitirdik. Ne maçı geldi buradan şeylerimiz.
Da.
Jetonlarımız.
Ben 42.
Sus. Evet arkadaşlar. Şu hasar ver bitti. Gelsin bakalım jetonlar.
Evet gel şöyle. Tamam.
Evet. Öbür maça gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Griffin 8 maç kazandı bitti. Alalım şöyle. Şurada özel etkinlikler geldi. Tamam. Şimdi şunu da alalım. Bir dakika arkadaşlar, tamam kabul et. Bir sürü savaş yaptık. Bir dakika şimdi arkadaşlar. 8 maç olan bir lazım bize. 8 maç olan, 8 maç olan. Colt. Colt yapayım, aynen Colt. 5 maç değildir. 0 kupaymış zaten.
Aa ben şey yapacağım ya. Görev olsun.
Max ol Max kupası az.
Rosa da kupası 69 görevi var.
Yok ya şey daha az. Max ol. Ben de 0 çünkü.
Dur bekle.
Bot gelir.
Bekle. Rozan'da 8 maç kazan var o olacak. Tamam.
Tamam. Dur lan, kapatmayı unutmuşum.
<laughs>
Evet arkadaşlar. 2 2 450 jeton buradan aldık. 10 da şeyimiz var. Yok 10 değilmiş. Neyse maça girip geliyoruz. Evet arkadaşlar, görev bitti. Bu görevden sonra hiç konuşmayacağım. Direkt gelecekse bir önemli bir şey diyeceğim. Görevler bittiğinde şey yapacağız. Kutu açılımı ayrı gelecek. Hiç konuşmayacağım. Hadi maça geçelim. Az önce şey yaptım. Tableti kapattım. Azıcık şarj oldu. İkinci bölümünü çekiyoruz. Bir de 4 ha.
Take care of the weeds. Hello, hello, hello. Pedals to the metal. Let's go get him. Let's go get him. Let's do this. Let's go.
Sus.
I'll fix this situation. I'll fix this situation. Time to go to work. Out of my way, jabroni. 100% certified pirate. Time for trouble.
Evet arkadaşlar, bitti. Hemen bir saniye. Evet arkadaşlar, bitti. Hemen taktik yapalım.
Bitti.
İki tane şey kostüm.
Şekiller koltuğunu.
Ne taktiği lan bu? Beton delen taktiği.
Evet, beton denen taktiği.
Selam olsun buna da bir. Adı Onur'du değil mi?
Birisi Onur, birisi beton denen.
Ya işte beton delen adı. Selam olsun beton delen abiye izliyorsa. Adını bilmiyorum tam. Galiba Onur'du ya. Neyse, Onur abiye selam olsun izliyorsa, geç izlemez de. Neyse hemen çıkak şuradan.
Tam Colt dene. Colt kebapçı.
Yok canım, istediğimi, canım ne istiyorsa onu denerim.
Bonnie dene.
Canım ne isterse onu denerim.
Barley Barley.
Oğlum bir de Crow çıkıyormuş.
Çıkma ihtimali %50.
Ne %50 oğlum? %01.
<laughs>
Yok, %01. 001 değil. Ulti ver, ulti ver.
Tamam, aldık ulti.
Danana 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 danana. Sak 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 sak.
Tamam çıktık. Ad rengi mor. Profil şey. Li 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 li. Ad rengini niye mor yapmadım ya? Ad rengi.
Ondan sonra Shelly'yi seçiyorduk.
Sonra basıyorduk kutuları açma. Benim kupamdan başlayacağım. Dur.
Tamam başlayalım kupa yolunda.
Şunu direkt salla fobi grife ver.
Yok sallamayak garip olur.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam geri geldik. Bas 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 bas.
Açmaya devam ediyoruz. Ha. Ha çıktı.
Bir savaş kutusu için geldik buraya. Bir de Jesse.
Hı hı.
Bas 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 bas. Dananana dananana dananana.
Tamam. İlk.
Tersten başlayak mı? Ya da dur başlamayalım boş ver.
Yok.
Aç açmaya kadar bekletmek yok.
Tamam.
Bas takır tukur.
6.
Altımız.
Lan bu çıktıydı benim hesabım.
Ne? Bir de aksesuar var lan sanki.
Ben de aksesuar neyse de var. Abi yavaş açak ya.
Basalım mı? Ulan yok boş ver. Bas bas kontrol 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 kontrol. Kar geldi.
Gol geliyor. Tek attık. Bana Karl önceden çıktıydı. Ve tek attık.
Böyle geliyor böyle. Karl is my name. Yani is my name. 4'te 5'miş. Bu kalan da Penny. Yok Penny de. Neyse niye çıktın? Aynen Penny Penny.
Penny değil ya.
Penny lan Penny.
Rico mu ne? Evet Rico var.
Yok Rico var bende Penny.
Bütün kostüm gelmiş. Abi yavaş aç ya.
Ulan andır andır andır. Ben yavaş açmayı sevmem. Andır aç.
Ha, şimdi şu an iki karakter mi çıktı?
Şu tarafı.
Yok bir.
2 2.
Bu mega.
Jesse de say. Jesse de say.
Ha doğru.
Kule.
Kulüttü.
Kolon kural sandım ya. Şş, bak bak şu gagası gibi gözüküyor.
<laughs> Ha, babası. <laughs>
Ulan tamam artık efsanevi çıkmaz bence. 5'te.
7.
7.
7 ne alaka? Tam karakter geliyor.
Neyse karakter karakter efsanevi efsanevi please please please. Penny ya.
Penny ya.
Keşke öncekinde Colette'yi verseydi. Şimdi başka karakter verseydi.
Evet.
Arda arda iki karakter. Ulan ya gizemli çıksın hadi destansı.
Ama 7 yazdı be.
Destansı ya da gizemli. Bak efsanevi kalmadı artık çıkmaz da.
Ama Karla tek attık.
Bir de oğlum 39 taş 3 mega kutu varsa basarız. Basarız elması. Şu güç puanı kalsın ve
El Primo.
El Primo mu yok lan bende?
<laughs>
Ben de enderler full sanıyordum.
Ya şimdi full olmuştur.
3 4 lan. Tamam kim bir dakika.
Poco lan.
Ha tamam.
Efsanevi Poco çıkmıyormuş. Çıkmamış efsanevi Poco.
Hadi o da buradan gelsin. Sonra kalan iki megadan bir Leon Crow. Yok Leon Crow değil.
Bas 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 bas. 5 alayım 5'i.
Tamam 5. 5. Güzel çünkü ilk bir kere 7 yazdı, bir kere de 6 yazdı.
Boş ver altını. Boş ver paranı. Tek attık lan eşeği. Ulan tek attık. Tek attık lan.
Öyle ol. Ha. Bu iki kromatik.
İki, onu boş ver. Kromatiğe tek attık. İki kromatiği boş ver.
Ne lan?
Ulan buna bunun üstüne destansı gelir mi? Gelmez de. Ben gelir mi diyorum.
Lan bu ne şanslı bir hesap lan.
19 thank you rubbish. Ya bir destansı ver ya.
Oğlum,
Bir istiyorum. Bir.
ben bir ya da bir istiyorum kendi hesabımda. Ya buna 6 vermez. Aa, 6. Efsanevi boku çıkıyor. İlk efsanevi. <laughs>
Ya oğlum ya.
Let's get this party started.
Let's go.
Tamam. Şimdi şey alacağız.
Var mı ki onda?
Bilmiyorum, belki vardır.
Abi gel ya. Of ya. Bak oyuncu simgesi 2 tane 38 yok. Yoru gel. Büyük kutu açayım mı lan?
Tamam, iki tane açak.
2 tane açılmıyor. Bir tane açılıyor.
He doğru. 60 olsun.
Bir şey değil. Bundan ama
Ya 103 ya. Ama neyse. Şimdi biz şey yaptık.
evet arkadaşlar.
Eşle Colette.
Gördüğünüz gibi karakter eşle Colette eşe tek attık.
I smell
Tekme attık. Nasıl geldiyse.
This is so cool! Wait for me!
Ne gördüm?
Cash.
Alright.
Ding, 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 ding.
Yani böyle işte karakterler.
Bye-bye.
Sizi dur aşısı için.
Welcome
Sizi seviyorum. Güzel bir video oldu. Aşağı tek attık. Ama 30 elmasımız gitti. Seviyorum. Bay bay.